Evet, madde üzerinde ilk söz gruplarından Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Tuma Çelik, buyurun.
Sayın Başkan, değerli kurul üyeleri, bizim için çokça karşılaştığımız, her gün gördüğümüz ama belki sizin için yeni olan ben bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Bu son günlerde hepiniz duymuşsunuzdur. Midyat'ın, Nusaybin'in ve İdil'in tam ortasında yer alan bir dağ var. Bizim İzla Dağı dediğimiz Bagok ya da Dibek Dağı'nda bir manastır ve bu manastırın bir rahibi. Rahip Aho'nun hikayesini ben anlatmak istiyorum size. Rahip Aho yıllarca İstanbul'da yaşamış ve ardından din görevlisi olmak için yurt dışında eğitim almış. Çünkü Türkiye'de ne Süryanilerin ne de diğer Hristiyanların ruhban okulu yok. Rahip Aho daha sonra kendi isteğiyle 1200 metre yükseklikte bulunan Süryanilerin İzlo Dağı dedikleri Bagok Dağı'nda bulunan Mor Yakup Manastırı'nda görevlendiriliyor. Manastırın etrafı boşaltılmış Süryani köyleriyle çevrili. Aynı rahip çalışmaya başlıyor ve sırtında taş taşıyarak bu manastırı restore edilmesi için çaba sarf ediyor. Çünkü devletin ibadet edilecek olan kilise ve manastırlarını restore etmiyor. Bu yüzden Süryaniler kendi ceplerinden kilise ve manastırlarını restore ediyorlar. Geçmişte büyük bir kültürün ve sarsılmaz bir inancın eseri olarak inşa edilen eserler muktedirlerin bilinçli politikalarıyla değişime uğradı. Bu yüzden de bugün yaşadığımız coğrafyada yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bulunan pek çok yapı var. Araştırmalar gösteriyor ki çoğu binlerce yıllık tarihi yapı niteliğinde olan bu dini mekanların büyük çoğunluğu maalesef yok olmakla karşı karşıya bulunmaktadır. Çünkü Mor Yakup Manastırı örneğinde olduğu gibi birçok manastır ve yaşam alanı savaş, imha, inkar ve baskı politikaları sonucunda boşaltıldı. Bütün olumsuzluklara rağmen 2000'li yılların başında Süryaniler yaşadıkları yerlere geri dönmeye başlamalarıyla birlikte yıllar sonra İzlo Dağı ve çevresindeki köylerde yaşam yeniden başlıyor. Yıllarca zorla evlerinden, köylerinden edilmiş Süryaniler bu bölgede oluşturulmaya başlanan yeni yaşamda yer almaya çalışıyorlar.
Ama evlerinde oturmak için bu sefer de davalar açmak zorunda kalıyorlar. Bunun için sürekli mahkeme salonlarına gidip geliyorlar. Hukuktan umudunu kesenler ise kendi evlerini, tarlalarını yeniden satın almak zorunda kalıyorlar. Yılmıyorlar. Evlerini yeniden inşa ediyorlar, iş kuruyorlar, Midyat'ın köylerinde pizzacılar açıyorlar. Mardin, Batman ve Şırnak arasında, yani Turabdin bölgesi dediğimiz alanda kaybedilen ruh yeniden kavuşmaya başlıyor. Mardin ve Midyat'a dönüşler hızlanıyor. Önce daha yaşlı olanlar, sonra günlerini yaşamak için, son günlerini yaşamak için çocuklarının geçtiği mahallelere, tarlalara, bostanlara, köylerine geri dönüyorlar. Sonra da onların çocukları ve torunları geri dönüyor. Bu yüzden sizin deyiminizle Mardin ve Midyat son 2 yılda turist rekorları kırıyor. Oysa sizin turist dedikleriniz on binlercesi kendi köyünü görmeye gelen Süryaniler. 2018 yılında bir gece Mor Yakup Manastırı'na iki insan geliyor ve yemek istiyor. Rahip Aho yemek veriyor bunlara. Sonra bu Rahip Aho Süryani Metropoliti ve jandarmaya bilgi veriyorlar. Tutanak tutuluyor, ifadesi alınıyor Rahip Aho'nun. Bir rahip inancı gereği bulunduğu manastırın kapısına geleni içeriye buyur etmek zorundadır. Ve bundan hiçbir şekilde sorumlu tutulamaz, tutulmaması gerekir. Eğer güvenlik sorunu varsa bunu çözmek ise devletin görevidir. Aradan 2 yıl geçmiş. 9 Ocak'ta 24 saat manastırda yaşayan rahip yaka paça yangından mal kaçırır gibi gözaltına alınıyor. Bütün yaşadıklarını ifadesinde anlatıyor ve bir gün sonra çıkarıldığı mahkeme tarafından hızla tutuklanıyor. İnancının gereğini yerine getirmiş, kendisini inancına adamış, 24 saat manastırda yaşayan bir rahip 24 saat geçmeden tutuklanıyor. Dünyanın her tarafında yaşayan Süryaniler ve dostları buna tepki gösteriyor ve itirazlarını ortaya koyuyorlar. 14 Ocak, yani bugün rahibi tutuklayan mahkeme yapılan itiraz sonucunu kabul ediyor ve onu serbest bırakıyor. İşte adalet sistemimiz de maalesef bu durumda. Biz Süryaniler bu toprakların insanlarıyız. Evlerimiz, köylerimiz, kilise ve manastırlarımız, hatıralarımız hepsi bu topraklarda. Bizler bizi biz yapan bu topraklardan isteyerek gitmedik. Nasıl gittiğimizi herkes biliyor. Bilmeyen varsa da açıp biraz tarih okusun lütfen.
Osmanlı'dan bu yana devam eden baskılar sonucu bütün hatıralarımızı bırakıp buralardan gitmek, köylerimizi, evlerimizi terk etmek zorunda kaldık. 1990'lı yıllara geldiğimizde çoğumuz gitmişti bile. Çünkü 90'lı yıllarda 50'den fazla insanımızı faili meçhul cinayetlere kurban vermiştik. Ama çekilen bütün bu acılara rağmen yıllar sonra yeniden köylerimize döndük. İçinde acı, ölüm, gözyaşı da olan hatıralarımızla yeniden buluştuk. Aradan geçen yıllara rağmen bu ülkede muktedirlerin zihniyeti maalesef değişmedi. İktidarlar değişti, yöntemler değişti ama zihniyet değişmedi. Yıllar önce manastırlarımız kapatılıyordu. Şimdi de rahiplerimiz tutuklanarak manastırlarımızın kapanmasına zemin hazırlanıyor. Yıllar geçti, dünya değişti ama bu ülkede manastırda yaşayan rahip hala tutuklanabiliyor. Buraya gelene kadar daha pek çok sorunla boğuşmak zorunda kaldık. Lozan'a rağmen bu ülkede Süryanilere yıllarca en temel hakları verilmedi. Süryanilerin yıllarca okulu olmadı. 2013 yılında onlarca görüşmeden sonra, onlarca tepkiden sonra Süryaniler kendi imkanlarıyla bir anaokulu açabildiler. Bu ülkede vergi mükellefi olan Süryaniler maalesef herkes gibi eğitim hakkından yararlanamıyorlar. Çünkü çoğunlukta ya da sadece Süryanilerin yaşadığı yerlerde bir ilköğretim okulları yok. Midyat Süryani nüfusunun en yoğun olduğu bölgedir. Burada bir anaokulları dahi yok. Türkiye'de ayrımcılık yok. Ermeni ve Rumların durumu da aynı Süryaniler gibi. Diğer Türkiye'de yaşayan diğer birçok halk gibi. Onlar da vergi vermelerine rağmen okullarını yaşatmak ve çocuklarını kendi ana dillerinde eğitim alsın diye ayrıca para vermek zorunda kalıyorlar. Din ve ibadet hürriyeti en temel insan haklarından biridir. Ancak bu ülkede halen Hristiyanların ve diğer farklı inanç gruplarının tüzel kişilikleri yok. Sarayda ağırlanan patrikler, dini liderler kim olduğuna dair yazılı tek bir mevzuat yok bu ülkede. Yani canınız istediğinde talimatname yazılıyor, istenmediğinde yazılmıyor. Demokrasi oyunu oynanmak istediğinde patrikler uçaklarda gezdiriliyor ama kim olduklarını yasalara yazın dediğimizde kulaklar kapatılıyor. Süryanilerin ellerinde kalan tek tüzel kişilikleri fermanlarla kurulmuş vakıflarıdır. Cumhuriyet tarihi boyunca Üzerlerinde kılıç hiç eksik olmadı. Şimdilerde de tavır aynı. Bu vakıflarda istediğiniz an muhalefet etmeyen, istediğinizi yapsın diye, muhalefet etmeyen yöneticiler gitmesin diye 7 yıldır seçim yönetmeliği yayınlanmadı bu ülkede. Bu ülkede kaç kabine değişti, kaç seçim yapıldı, sonuçları beğenilmeyen kaç seçim tekrar edildi. Ülkenin sistemi değişti ama cemaat vakıfları hala seçim yapamıyor. Sandık sandık diyorsunuz ama sandıkları kaldırıyorsunuz. Sizi seven yöneticiler koltuklarını kaybetmesin, rantınız dağılmasın diye cemaat vakıflarına adeta kayyum atadınız. 2013 yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan dönemin başbakanı sıfatıyla Mor Gabriel Manastırı'nın gasp edilen mülklerinin iade edileceğini söylemişti. Aradan 7 yıl geçti, bu söz hala yerine getirilmedi. Ama hakkınızı vermek gerekiyor. Mülkiyet sorunuyla ilgili istikrarlı bir tavrınız var. 2017 yılında Süryani vakıflarının onlarca mülküne, kilisesine, manastırına
Sözlerinizi tamamlayın lütfen.
bir kararla el koydunuz. İbadethaneleri de dalga geçer gibi Diyanete devrettiniz. Tepkiler gelmeye başlayınca bir kısmını iade ettiniz. Araziler ve diğer mülkler hala hazinede. Daha konuşulması gereken çok şey var ama sonuç olarak ben şunu söylemek istiyorum. Süryaniler ve diğer halklar bu ülkede süs için vitrine konulan biblo değiller. Tarihleriyle, harcadıkları emekle ve yarattıkları değerlerle Türkiye'nin gerçekliğidirler. Bunun böyle kabul edilmesi ve gereklerinin yerine getirilmesi gerekmektedir. Bunun da görevi bu meclisindir. Hepimize düşüyor. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.